Günaydınlar. Değerli velilerimiz, değerli öğrenci kardeşlerim, değerli öğretmenlerimiz, değerli yöneticilerimiz. E, Tarsus Sev İlköğretim Okulu'nun açılışına hepiniz hoş geldiniz. E, konuşmama öncelikle S E V nedir, S E V Vakfı diye adlandırdığımız vakıf nedir, onunla ilgili çok kısa bilgi vereceğim. Sizleri fazla tutmak istemiyorum. Sağlık Eğitim Vakfı, e, Tarsus Amerikan Koleji, İzmir Amerikan Koleji ve Üsküdar Amerikan Koleji mezunlarının kurduğu bir vakıftır. Tamamen eğitime ve Gaziantep'teki Amerikan Hastanesi ile birlikte sağlığa yönelik ve e, Sevyay adlı yayıncı kuruluşla birlikte e, yayına yönelik bir kurumdur. Tamamen eğitime kendini adayan bir vakıftır. Siz değerli velilerimiz e, çocuklarınızı bu ilköğretim okuluna vererek aslında onların hayatlarına bir adım önde başlamalarını sağladınız. Tarsus Amerikan Koleji kültürünün e, Tarsus Sev İlköğretim Okulu'nda başladığını ve Tarsus Amerikan Koleji kültürünün ne anlama geldiğini buradaki mezun kardeşlerim çok iyi biliyorlar ama sizler de çok yakın bir zamanda göreceksiniz.
Seri çekip içinden en iyisini alıyor makine. Zaten TAC Mezunları Derneği var.
Anaokulundan başlayarak sekizinci sınıfa kadar çocuklarınızın nasıl ilginç bir gelişim içerisinde olduğunu göreceksiniz. Bir süre sonra sizi her konuda fazlasıyla sorgulayacaklar. Bir süre sonra sizi her konuda eleştirmeye başlayacaklar. Bir süre sonra sizde akıl vermeye başlayacaklar. Ve göreceksiniz bunları bir ukalalık olarak değil, tamamen eğitimleri ve öğretimlerinin sonucu olarak kendi özgüvenleriyle, bu okul kültüründe yetişmenin verdiği özgüvenle, Atatürk'ün çizdiği çağdaş uygarlığın, bilimin ve aklın ve bütün bunların ötesinde hepsinin bu öğretilerin sonucunda kendilerine neler kazandırdığını görmenin özgüveniyle bunları yapacaklar. Ve başlangıçta belki tepki vereceksiniz ama göreceksiniz en kısa zamanda onlarla gurur duyacaksınız. Tarsus Sev İlköğretim'in asıl amacı, misyonu budur. Buraya çok büyük özverilerle çocuklarınızı yolluyorsunuz. Maddi manevi büyük özverilerde bulunuyorsunuz. Ama az önce öğretmenlerimizden biri söyledi. Siz insana yatırım yapıyorsunuz. Çağımızda artık çocuklarınıza hanlar, hamamlar, atlar, katlar, yatlar bırakacak devirler geride kaldı. Sizler çocuklarınıza en iyi eğitimi verecek kurumlarda yetiştirerek onların geleceğini hazırlıyorsunuz. Ve bunun için hepinizi ayrı ayrı kutluyorum. Göreceksiniz bu yaptığınız yatırımlar size fazlasıyla geri dönecek ve göreceksiniz çocuklarınızla gurur duyacaksınız. Göreceksiniz bu eğitim kurumuyla da gurur duyacaksınız. Sağlık Eğitim Vakfı daha önce Amerikan Koleji'nin lise bölümünün içindeki küçük bir yere sıkışmışken Büyük yatırımlarla diğer İzmir Amerikan ve e, Üsküdar Amerikan'dan öncelikli olarak Tarsus'a e, ağırlık vererek bu yeni binayı, yeni yerleşim yerleşe, yerleşkiyi oluşturdu ve bunun için büyük yatırımlar yaptı. Ve bu yatırımları yapmaya da devam edecek. Sizlerin desteği, öğrencilerimizin başarısı ve bu okul kültürünün gücüyle. Göreceksiniz yakın bir zamanda Tarsus S E V sadece bölgenin değil, Türkiye'nin sayılı eğitim kurumlarından biri olacak. Siz değerli öğrenci kardeşlerim, bu okulun nimetlerinden yararlanmayı en küçük sınıftan başlayarak göreceksiniz. Hepiniz e, büyük kazanımlar sağlayacaksınız. Az önce bir kardeşim arka sırada otururken bütün aktiviteleri görüp biz bunların hepsini nasıl yapacağız dedi. Anaokulu kardeşim. Biz bunların hepsini yapamayız dedi. Çok zor bunlar dedi. Bir yıl içerisinde hepsindeki gelişimi göreceksiniz. Sizler bunların hepsini yapacaksınız. Ama bazılarını çok iyi yapacaksınız. Tarsus Sev İlköğretim öğrencilerin hem kendilerini bulma hem ekip ruhuyla, takım ruhuyla çalışma disiplinini öğretecek. Ve bunun sonunda Tarsus Amerikan Koleji kültüründe olan o dayanışma, o, o sevgi bir şekilde hepsinin içlerinde olacak. Dilerim hepsi lise yıllarında istedikleri eğitim kurumlarına devam edecekler. Başarılı öğrenciler olacaklar. Sadece öğrencilerimizin değil, velilerimizin de bu konudaki katkıları çok önemli. S E V Vakfı da elinden gelen her türlü desteği Tarsus için yapmaya hazırdır ve bundan sonra da yapacaktır. Ee, hepinizi tekrar saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Dilerim çocuklarınızdan birisi ileride bir gün burada benim yerime konuşacaktır. Ve o gün o kardeşimiz, şurada beni izleyen o kardeşlerimizden biri umarım bir gün beni hatırlayacaktır. Ben abilerimden ne gördüysem, abilerimle olan dayanışma kültürümüz neyse o sevgi, o bağlılığı onlar da yaşayacaklardır. Burada bir şey daha hatırlatmak istiyorum. Dün gece bilmiyorum, Türk Basketbol Milli Takımı'nın maçını seyrettiniz mi? Bakın, bizler Tarsuslular, Tarsus mezunları sadece birbirlerimize bağlı değiliz. Onların çocuklarına da bağlıyız. Dün basketbol milli takımında Sinan Güler kardeşimizi izlediniz. Babası burada yanımızda, Necati Güler. Türkiye'nin basketbol tarihinin en değerli oyuncularından biriydi. Biz sadece arkadaşlarımızla, abilerimizle, kardeşlerimizle gurur duymuyoruz. Onların çocuklarıyla da gurur duyuyoruz. Onların torunlarıyla da gurur duyacağız. İşte sizler de yarın bir gün aynı Sinan gibi o duyguları yaşatacaksınız bizlere. Buna inanıyoruz. Hepinizi teker teker tüm öğrenci kardeşlerimi yanaklarından, gözlerinden öpüyorum ve başarılı bir eğitim yılı diliyorum.
Sayın Emre Akgüz'e çok teşekkür ediyoruz.